Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün Japonya'dan gelen kargom geldi. Japonya'dan sipariş ettiğim Mandarake'den iki tane figür var içinde. Şimdi ben kutuyu yavaşça açacağım. Sonra tekrar videoya geçeceğim. Evet arkadaşlar, kutu hasar almadan gelmişti. Ben şimdi açtım şu şekilde. Bu arada ben vergiyi ürünün %20'si geldiği için iki figür aldım. İkisinin toplam 60 lira falan vergi bekliyordum ama 16 lira 88 kuruş geldi vergi. Hatta işte öyle bir şey geldi. Yani çok uygun geldi vergisi. O yüzden de ilk defa aldım diye bilmiyorum. Şu şekilde kutunun, iki figürün kutuları. Şimdi ben bunları baloncuktan çıkartacağım ama Mandarake'den nasıl alışveriş yapıldığıyla ilgili bir video istiyorsanız yorumlarda yazın, onlarla ilgili video çekebilirim. Şimdi ben bu poşetten çıkartıp geliyorum. Şu şekilde içeriye bayağı basmışlar kağıdı korusun diye. Bu kutu da bu şekildeydi. Sağlam geldi gümrükten de. Yani çok fazla hiçbir hasar aldığını düşünmüyorum kutularında. Şu şekilde poşetten de figürleri çıkartayım. Zaten bu figürü en çok bu figür için aldım bu siparişi. Yanında da kargo demişken bir figür daha alayım diye diğerini de aldım. Çok severek aldığım bir figür. Heykel. Diğeri de heykel. Şimdi bunun Mandareke'de açıklamalarda yazıyor mesela. Bunda biraz hasarlı diyordu. Mesela kutuya baktığımızda hiçbir hasar yok yani. Ufacık bir hasar, kutuda ufacık bir bükülme olsa bile adamlar azıcık hasarlı diyorlar yani. Mandarake baya güzel bir site. Mesela bunda çok ağır hasarlı diyordu kutu. Kutuya baktığımız zaman hiçbir sıkıntı yok yani. Ağır hasarlı deyip indirim yapıyorlardı. Ve ikisi de hiç açılmamış figürlerin, sıfır yani. Mandareke'de zaten yazıyor mesela, açılmışsa açılmış, açılmamışsa işte açılmamış yazıyor. Hasarlı veya kutusu hasarsız, o şekilde bilgilendiriyorlar sizi. Alım aşamasında toplam ayın 19'unda almıştım galiba, Kasım ayının. Yaklaşık işte bir ayda elime ulaştı. Gerçi 5-6 gün PTT'de beklettiler ama Maraş'a geldikten sonra, yani benim şehrime 5-6 gün bekledim. Ondan sonra elime geldi. Onun dışında gümrükten Maraş'a gelmesi çok sürmedi. Yani gümrükte 4 gün falan kaldı. Sonra bir günde Maraş'a geldi galiba. Japonya'dan Türkiye'ye gelmesi de galiba bir gün içinde gelmişti. Şimdi ben şu kutulardan da figürleri çıkartayım. Kutuları gerçekten çok güzel, saklayacağım. Tek tek şunun içine koymuşlardı figürü. İçinde bir de poşetlemişlerdi ayrı ayrı. Şu şekilde base'ine taktım. Şimdi Luffy figürünü şöyle birleştirdim parçalarını. Kafası, gövdesi ve alttaki işte etek tarzı giydiği şey ayrı ayrı şey yapılmıştı. Üçünü birleştirdim. Şu şekilde ciğeri falan efsane duruyor. Altına külot bile koymuşlar. Şimdi şuraya geçirmekte zorlanıyorum. Bunu şu deliğe geçirdiğim zaman pozlama yapacağım. Onu yapabilirsem devam edeceğim. Bir de ayrıyeten şurada Luffy'nin bir kılıcı var. Bunu da bu şekilde kartona koymuşlar.
Bir daha bu figürler benim için çok değerli ikisi de. Çünkü figür koleksiyonu yapmaya ilk ciddi başlayışım bunlar olacak. Bundan sonra da artık işte 2 ay sonra falan tekrar biriktirip almayı deneyeceğim. Bu sefer de farklı bir karakter deneyeceğim. Normalde ben Roy Mustang alacaktım ama şu figürü gördükten sonra bunu almaya karar verdim. Bir de aynı mağazadan olsun diye bir de bu yanına da bunu ekledim. İkisi de gerçekten çok güzel. Şimdi ben şu kılıcı da falan base'e oturtup geleceğim.
Much, much, much later.
Arkadaşlar sonunda takabildim şu şekilde. En az 20 dakika uğraştım şu altın takmaya. Gerçekten takarken çok sinirlendim. Az daha kıracaktım. Şu base'i Luffy'nin işte altta kilodu var ya, bacağı, oraya az önce göstermiştim. Oraya girdirmek gerçekten bayağı zamanımı aldı. Çünkü orayı tam yapamamışlar. Şu şekilde yüzü. Bu galiba Wano Arc'tan olması lazım. Bilmiyorum, tam yanlış bir yorum yapmayayım ama yani güncele yakın bir bölümünden olduğunu biliyorum çünkü şu kıyafetinden şey yaptım. Gear'ı şu şekilde. Bir sahnesinden şey yapılmış galiba. Bu kamera odaklarsa şu an geçişleri falan görüyor musunuz kolundaki? Ben video sonra yine fotoğraflarını çekip koyacağım. Fiyatına göre gerçekten güzel. Ben bunu 900 yeni aldım. Yani 90 liraya falan geliyor. Tabi yurt dışından vergi falan da var. Kargo parası. Kargo parası olmasa zaten figürler acayip ucuz. Kargo parası figürler kadar ediyor. Normalde Amazon'dan alsaydım sadece bu figüre verdiğim parayla bu alışveriş yapmış olacaktım ama ben bu iki figürü aldım ve daha ucuza da getirdim. Ben zaten Amazon'dan fiyatlarını koyarım buraya büyük ihtimal editlerken. Şu şekilde kolundaki gear geçişleri falan. Detayları video sonra yine konuşacağız bunları. Şimdi diğer figürü açayım. Zaten ezan da okunuyor, ben orada açarım. Evet arkadaşlar, diğerini de tam olarak gösterememiştim bu kısmını. Şimdi bu kısmını da çekeyim, nasıl yolladıklarını görmüş olun. Ben şu bantı da yırtıp hemen şey yapacağım. Evet, şu şekilde tek tek poşetlemişler. Bir de mesela kafasıyla şu şemsiye arasında bir bölme var mesela. Burayı yırttığın zaman hemen buraya geçmiyor, yani hasar almasını birazcık daha engellemiş. Burada Mugiwara Luffy. Asıl alışverişi bu figür için yaptım. Gerçekten çok seviyordum bu figürü. Gördüğüm zaman direkt siparişi verdim. Bu şekilde diğer materyalleri de. Bir de bu alışverişi Mandarake'den almamda yani tek tek aşamalara soru sordum. Figür Adam hesabını takip ederseniz sevinirim. Bir de Hobi İzmir ve Manga alt okur. O da Alkın. Onlara takip ederseniz sevinirim. Çünkü figür alım aşamalarında tek tek sorular sordum. Neye basacağım falan diye. Büyük emekleri geçti. Özellikle Figür Adam'ın. Çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu figürü de şey yaptım. Şu şekilde.
Gerçekten bu figür için almıştım bu alışveriş zaten. Diğeri de kargo demişken bari bunu da alayım dedim. Ödül figürü yani. Ödül figürü de geçiyor galiba. Şu şekilde. Lisans şeyleri de burası galiba. Diğer figürde de göstereyim. Şu şekilde. Boyutu diğer figürle kıyaslayacak olursak şu şekilde taşıyayım. Aralarındaki boyut farkı şu şekilde. Zaten belli oluyor yan yana koyunca da. Bu figür çok tatlı, çok tatlı buldum ve yani ödül figür olduğu için galiba animede geçmeyen bir sahne. Bunu öylesine şey yapmışlar. Gerçekten de çok hoşuma gitti bu tarz bir figür. Diğer figür de zaten anime sahnesinden uyarlama galiba. Bu figürün şu ipleri birazcık kalitesiz gibi duruyor yani. Ucuz bir figür zaten. Tabi Amazon'da falan pahalı da benim aldığım yerde uygundu. Kutusu ağır hasarlı dedikleri için kutudaki tek hasar da şurası arkadaşlar. Akşam çektiğim için tam odaklayamıyorum nedense. Evet, şu küçük bir burkulma var gördüğünüz gibi. Buna ağır hasarlı demişlerdi. Bu figüre ise birazcık hasarlı demişlerdi. İkisi de açılmamış figürler. Öyle yazıyordu zaten sitede de. Şu şekilde Luffy ikisi de. Normalde iki tane Luffy almayacaktım ama hani ikisi de gerçekten çok sevdiğim figürler oldu. İkisini de aldığıma çok mutluyum şu an, hiç pişman değilim. Yine uygun fiyatla aldım. Yine 1-2 ay sonra yine figür alabilirim paramı biriktirip. Figür koleksiyonu yapmaya yavaş yavaş başlayacağım. Biliyorsunuz figür birazcık daha pahalı olduğu için birazcık mangadan daha az alacağım yani. Mesela yılda mesela bir ya da iki figür alabilirim. Kaliteli figürler alacaksam artık daha da pahalı figürlere yönelmek istiyorum. Bu şekilde kısaca toplam figürlere 410 lira civarı bir fiyat ödedim. Vergidir, kargodur. Figürler ve kargosu toplam Japonya'da ilgili her şey 5055 yen tuttu. O da 399 TL mi ne ediyor? Yani bankada birazcık farklı oluyor ödeme yaparken. Ve Türkiye'ye geldiği zaman da 16 lira 88 kuruş bir vergi kestiler. Bana çok az geldi yani. Normalde daha fazla bekliyordum. İyi oldu bu da. Öyle yani. Bunun mesela meme uçları falan birazcık özenlemeden yapılmış. Birazcık daha ucuz bir figür olduğu için ama şu kol gear geçişlerini falan çok sevdim. Bugün kameramın çekmeyesi geldi galiba. Şu yara izi falan birazcık sönük kalmış. Bunda birazcık daha belirgin. Bu birazcık daha pahalı bir figür. Gülüşü falan gerçekten sevdim bu figürün. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim.